Bu adam ileri derecede bağışıklık sistemi hastalıklarına sahipti. Çocukken geçirdiği basit bir grip bile onu ölümün eşiğine getirmişti. Bir gün genetik bilimci olan bir yakını ona senin bağışıklık sistemin yeniden kodlanabilir dedi. Ve yasa dışı da olsa CRISPR deneyi yapıldı. Adamın DNA'sındaki bir gen HIV'e karşı doğal bağışıklık sağlayan Delta 32 mutasyonuyla değiştirildi. CRISPR, bakterilerden alınan doğal bir savunma mekanizmasıdır. Genetikçilerin elinde adeta bir moleküler makasa dönüşür. İstenen geni keser, değiştirir ya da yenisiyle değiştirir. 2018'de Çinli bilim insanı He Jiankui, dünyada ilk defa genetiği değiştirilmiş bebekleri doğurdu. Bu bebekler HIV'e karşı bağışıklıktı. Dünya ayağa kalktı. Bilim dünyası şoktaydı. Çünkü bu sadece bir başlangıçtı. Aradan aylar geçti. Deney başarılı oldu. Adam artık enfeksiyonlara yakalanmıyordu. Vücudu grip bile tanımıyor, bağışıklık sistemi aşırı uyanık halde çalışıyordu. Ama bir gün vücudu kendi dokularına saldırmaya başladı. Çünkü bağışıklık sistemini Tanrı gibi yeniden kodlamışlardı. CRISPR'ın hedefi sapmıştı. Bağışıklığı güçlendirmek yerine otoimmün bir canavara dönüşmüştü. Bugün CRISPR ile gen düzenleme hala deneysel. Ama teoride kas gücünden seviyesine, bağışıklık sisteminden yaşlanmaya kadar her şey düzenlenebilir. Yani gelecekte insanlar sadece hastalıkları değil, kişiliklerini bile tasarlayabilir. Ama bu güç kimde olacak? Kim karar verecek neyin doğru gen olduğuna? Bilim ve sınırları üzerine daha fazlası için abone olun. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Eğer genetik kodunuzu değiştirebilseydiniz neyi değiştirirdiniz?